Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arcade oyunlarından şu Roblox Obby adında bir tane oyun vardı arkadaşlar. Çok merak ettim ve hadi gelin bakalım bu oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar ben çoğu arkadaşımdan çok fazla artık duymaya başladım bu oyunu. Artık oyna dediler. Bakalım kapatalım. Arkadaşlar artık oyna dediler. O kadar güzel bir oyun ki dediler ve ben de çok merak ettim. O yüzden oynayacağım. <laughs> Avatar çok garip bu arada. Paramız varsa bir şeyler almayı düşünüyorum. Yok. Efektlerin sesini düşürmüyorum arkadaşlar çünkü güzel oluyorlar. Şöyle birazcık da bilgisayarın sesini düşürüyorum. Yoksa çünkü arkadaşlar benim sesim size gelmiyor. Hop hop. Bu arada arkadaşlar oyunun çalışma prensibi bayağı basitmiş. V'ye bas ve zıpla. Pardon. W'ye bas, V dediğim için üzgünüm arkadaşlar. W'ye bas, boşluk tuşuna bas ve zıpla. Şöyle Allah. Baştan başlatmayacaksın değil mi? Tamam. Nasıl bu kadar iyi? İyi mi? Ben buna iyi diyemem. Her neyse arkadaşlar şuradan altın aldım. Allah. Hop. Onlu yapa benziyor arkadaşlar. Gökyüzüne tırman. Düştüm. Onlu yapa benziyor arkadaşlar. Onlu yap da aynen böyleydi. Yani bence güzel oyun. <laughs> Beğendim. Hop. Allah. Düşüyordum. Duralım. Dönelim. Bu arada neden burada bir sürü rengarenk şey var? Allah düşüyordum. Çok riskli. Hop. Ay düşüyordum. Neyse en iyisi biz yolumuzdan gidelim. Ay. Para kazanmam lazım ve henüz 15 liram var. Yanındaki kalemler çukur çukur yapıyor. Şu tarafa dönüyorum. Allah düşeceğim. Hadi ileri. Yes. Oraya dolaşmaktansa arkadaşlar böyle yapmak çok daha mantıklı. Şurada Allah. Akrobatik akrobatik hareketler yapmayalım yine de. Allah düşüyordum. Abi oyun zor ya. Hakikaten zor arkadaşlar oyun. Asansör. Aa, vallahi asansör. Allah binemedim. Bizi öbür oyuna götürüyor. Allah. Birazdan asansör geri gidecek arkadaşlar. Evet geri gitmiş. Şu taraftan böyle mi? Al, düşmemek için çok dikkat ediyorum. Allah. Ay düşeceğim şimdi. Hakikaten arkadaşlar onlu yapa çok benziyor. Yalnızca Roblox'ta adı Obby olarak geçiyormuş. Ben de bulduğum gibi direkt oynadım. Oynadığım oyunları Yandex Games'ten bulabilirsiniz bu arada arkadaşlar. PC kullanmıyorum henüz. Korku oyunu falan çekersem muhtemelen PC'den olur diye düşünüyorum.
Bunu atlayabilir miyim? Akrobatik akrobatik hareketler yapmıyoruz. Düşüyordum. Aa, düştüm. Allah. Oyun dondu bir an. Hadi yaparsın. Evet. Hadi. Yapamadık. Tamam, sanırım hiç duraklamayacağım. Evet. Hadi yaparsın. Evet. Evet. Yes. Burası çok basit gibi duruyor. Allah, ya da basit değil mi deseydim. Tamam ya, burası kolay. Burası kolay deyip ilk seferinde <laughs> düşmem peki. Hop. Allah ya. Üf. Hadi ne garip bir şey. Evet. Küre mi? İnşallah kaymıyoruz. Tamam. Kaymıyoruz. Hop. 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 Gubilik. Gubilik oldu. Ah, düşüyordum. Sen beni illa akrobatik hareketler yapmıyoruz. Sanırım bu oyunun kuralı bu. Ne lan, pervane gibi. Pervane alakaymış. Ah. Bu kadar basit bir şeyde düşmem peki. Lan. Ha, düşecektim. Tırman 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 tırman. Evet arkadaşlar, şu an tırmanıyoruz. Düşeceğim birazdan. Cımbırgıs. Cımbırgıs neden dediğimi bilmiyorum. Aa, düştüm. Çok garip bir şey şu an. Yanında da reklam çıktı arkadaşlar. Maalesef onu engelleyemiyorum. Poki'nin reklamı. İsterseniz Poki'den de oyunu oynayabiliriz arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız. Poki'den oyun oynamamı isterseniz oynayabiliriz. Phew. Sonunda be çıktım. Gözüme çok zor geldi ama kolaymış. Yani bunlar çok basit. Çok basit demeyeceğim bir daha. Bir daha çok basit demeyeceğim. Only Up'a benziyor arkadaşlar. İşte sadece böyle parkur, tamamen parkur için yapılmışlar var. Yani tren falan, boru falan tırmanmıyoruz. O yani sadece Only Up'a benziyor.
Düşüyordum. Düştüm. Aa, benim bugün elimin ayarı yok. Evet. Hop. Akrobatik akrobatik hareketler. Hui. Hop. Ah, düşüyordum. Evet, düşmeden geldik sonunda. Hop. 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 Aa, tüh. Abi buradan ben nasıl geçiyormuş? Duvarın içine girdik. Arkadaşlar bu arada oyunla alakalı hiçbir bilgim yok. Sadece arkadaşlarımın söylemesiyle oynuyor, düşeceğim. Bu arada arkadaşlar şimdi size neden çok uzun süreden beridir video atamadığımı açıklayayım. Şöyle oldu. Birazcık dinlemek istedim açıkçası arkadaşlar. Zaten çok fazla da video atmadığımı biliyorum ama bilmiyorum yani video atmamamın pek bir nedeni yok. Daha çok kitap okudum. Bu arada eklemek istiyorum. Kitap okumayı çok seven bir insanım. Da ekledim bunu da bilmiyorum ama eklemek istedim. Arkadaşlar bakın şimdi moru görünce aklıma şey geldi. Şu anda Grimace Shake diye bir şey varmış. Onun olayını bana bir anlatır mısınız? Nasıl bir şey? Ben bilmiyorum çünkü <laughs> içeceği McDonald's'tan almak istiyorum ama korkuyorum yani böyle durumlar için. Ama aslında bence gerçek değildir. Ne bileyim. Aa, yanlış yere zıpladım. Öyle yani arkadaşlar şu an. Ay düşeceğim. Elimin ayarına ben bir şey diyeyim ya. Üçüncü basamağa gelebileceğiz mi arkadaşlar? Sizin bununla alakalı bir fikriniz var mı? Ha? Evet. Hadi. Çok az. Çok az kalmıştı ya. Hadi. Evet, hiç durmadık şu ana kadar. En azından onu yaptı falan tutunuyor çocuk ama burada <laughs> direkt salıyor kendini arkadaşlar. Zor mu? Zor. Allah. Ay. Ay düşeceğim. Evet. Hadi. Evet. Yes. Şöyle elimi sallıyorum arkadaşlar şu an, yoksa bayağı şişti resmen parmak. Hop. Hop. Hobilik.
Tüh. Oh, geçtik. Pembeden geçeceğim. Her türlü ölüyorum. Geril geril geril. Şimdi o zaman arkadaşlar geril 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 geril. İleri ileri ileri. Mantık bu. Geril geril ileri ileri. Ha, konuşamıyorum. Zıpla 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 zıpla. Hop. Ölmeden geçtim, oh my god. Mutlaka ölmem gerekiyor. Ölmezsem olmaz. Olmazsa olmazımız, tadı tuzu kalmaz sonra. Tadı tuzu olmaz sonra. Ölmemiz lazım illa. Hı, hı. Neden? Heh. Hop düştüm. Uf, yoruldum. Ruj gibi duruyor ya bunlar. Kırmızı ruj gibi duruyor. Ne taraftan gitsem? Bu kalın mı, oradan gideyim. Aa, burası boşlukmuş. O zaman bu taraftan. Dümdüz devam edeyim o zaman. Tamam. Buradan gideceğim. Böyle yapacağım. Sola dön. Böyle yapıp böyle. Heh. Hop. Bunlar da ölüyor mu ya? Bu nasıl bir oyun? What yani? Aa, öldüm. Arkadaşlar şurada bırakıyorum. Part 2'si birazdan gelecek. Yani takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.